Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün yine ekibimizle bir ufak balık kaçamağı yaptık. <clears throat> İzmir tarafında bir abimize hem iş icabı diyelim bir ziyarette bulunduk. Aynı zamanda o da kendi balıkçı olduğu için gelin bakalım bir gidelim dedi. Bizim de ufak tefek takımlarımız yanımızdaydı. Şöyle bir çıktık geldik. Ekip belli. Ekibimiz aynı. Bugün Ömer abimizin yanındayız. Abi, agam bizi
Hepinize rastgele. Hoş geldiniz.
<laughs> hoş geldiniz. Abi bizi çok güzel bir yere getirdi. Şimdi 3-4 saatlik bir avımızın çevireyim arkadaşlar. Aldığımız balıkları da gösterelim. Hatta toplanacağız. Şöyle kameramızı çevirelim bakalım. Evet arkadaşlar. İki tane balık aldık. Balıklar gayet güzel. 4'er kilosu var ikisinin de. Burada da kovamızın içinde kefallerimiz var. Ekmeklere kefal çıktı. Ufak bir tane sazanımız da orada var. <clears throat> Konumumuz böyle. Hatta oltaların bazılarını topladık bile. <clears throat> Hadi bakalım. Şimdiden herkese rast gelsin diyelim. Bu da Ömer abinin ufak oğlu. Sen de bir selam çak bakalım Tosun'um. <laughs> Aleykümselam. Bir süre daha buradayız. Beklemeye devam diyelim. Sonrasında günümüzü kapatacağız. Hadi bakalım. Ufak bir sazan daha geldi oltalarımıza. Biz şu an oltaları topladık. Onu da biraz alıkoyduk. Her şey atlamasın dedik. Ne yapıyoruz? Her zamanki gibi iade ediyoruz suya. Hadi bakalım. Büyü de gel.